Merhaba, ben solunum fizyoterapisti Şevval İpek Mutlu. Bu videoda akciğer fonksiyonlarınızı iyileştirmek, solunum sisteminizi güçlendirmek için kullandığımız Triflo nefes egzersiz cihazınızı nasıl kullanmanız gerektiğini anlatacağım. Triflo kullanımının temel amacı akciğer kapasitenizi arttırmak, solunum kaslarınızı güçlendirmek, solunum yollarında biriken salgıları temizlemek ve sıvı birikimini azaltmaktır. Triflo, 3 küçük top içeren bir solunum egzersiz cihazıdır. Topların hareketi nefes alma gücünüzü ve akciğerlerinizin ne kadar etkili çalıştığını gösterir. Cihazı düzenli kullanarak akciğerlerinizi daha verimli çalıştırabilir ve solunum kapasitenizi arttırabilirsiniz. Cihazı dik pozisyonda tutun. Ağzı dudaklarınızı sıkıca yerleştirin ve ağzınızı tam kapatın. Öncelikle akciğerinizdeki havayı yavaşça dışarı verin. Ardından ağızdan güçlü ve derin bir nefes alın. Nefes aldıkça topların yükseldiğini gözlemleyin. Hedefiniz mümkünse 2-3 topu kaldırmak olmalıdır. Eğer başlangıçta hedefe ulaşamıyorsanız endişelenmeyin. Düzenli kullanım ile zamanla gelişim göstereceksiniz. Nefesinizi kontrollü ve yavaş bir şekilde bırakın. Bu işlemi 10 kez tekrarlayın. Her tekrardan sonra 3-4 kez normal nefes alarak dinlenin. Gün içinde kaç tekrar yapmanız gerektiğini doktorunuzun önerisine göre belirleyin. Unutmayın, günde 3-4 defa bu egzersizleri yapmak akciğerlerinizi güçlendirir, solunum yollarınızı temizler ve hastalıklardan korunmanıza yardımcı olur. Sağlıklı ve rahat nefes alabildiğiniz günler dilerim.